Bismillahirrahmanirrahim. otuz üçüncü Söz otuz üç penceredir. Bismillahirrahmanirrahim. Senurihim ayatina fil afaki ve fi enfusihim hatta yetebeyyene lehum ennehu'l hakk. Evelem yekfi bi rabbike ennehu ala kulli şeyin şehid. Sadakallahul azim. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Evet, biz ileride onlara delillerimizi gerek dış dünyada, gerek kendi öz varlıklarında göstereceğiz ta ki Kur'an'ın Allah tarafından gelen gerçeğin ta kendisi olduğu onlar tarafından da iyice anlaşılacak. Rabbinin her şeye şahit olması yetmez mi? Fussilet suresi yüz elli üçüncü ayet. Soru: Kuşatıcı hakikatleri içeren şu iki ayetin ifade ettiği Cenab-ı Hakk'ın varlığının vücubiyetine ve birliğine, vasıflarına ve icraatına en küçük alem olan insan ile en büyük alem olan kainatın nasıl işaret ettiklerinin özetle kısa bir şekilde anlatılmasını istiyoruz. Çünkü inkarcılar çok ileri gittiler, ne vakte kadar ve huve ala külli şeyin kadir deyip elimizi kaldıracağız diyorlar. Allah her şeye kadirdir. Maide suresinin yüz yirminci ayeti. El cevap, yazılan bütün otuz üç söz o ayetin denizinden ve feyiz verdiği hakikat deryasından otuz üç damladır. Onlara bakarsanız cevabınızı alabilirsiniz. Şimdilik o denizden yalnız bir damlanın sızıntılarına işaret olarak şöyle deriz. Mesela nasıl ki mucize sahibi bir zat büyük bir saray yapmak istese önce onun temellerini, esaslarını muntazaman hikmetle yerleştirir ve ilerideki neticelerine, gayelerine uygun bir tarzda düzenler. Sonra sarayı maharetle odalara ve kısımlara ayırır. Ardından o odaları tanzim ve tertip eder, nakışlarla süsler. Sonra elektrik lambalarıyla aydınlatır. Ardından o muhteşem ve süslü sarayda maharetini, ihsanlarını yenilemek için her bir tabakada yeni yeni icatlar, değişiklikler yapar. Sonra da her odadan kendi makamına bir telefon hattı bağlayıp birer pencere açar, her odadan onun makamı görünür. Aynen öyle de velillahil meselul a'la. Sani Zülcelal her şeye hikmetle hükmeden, hakimi hakim, haklıyı haksızdan ayıran sonsuz adalet sahibi, adlı hakem ve bin bir mukaddes ismiyle müsemma benzersiz fatır, büyük alem olan şu kainat sarayını ve yaratılış ağacını var etmeyi diledi. O sarayın, o ağacın esaslarını hikmet düsturlarıyla ve ezeli ilminin kanunlarıyla altı günde yerleştirdi. Sonra onu ulvi ve sufli tabakalara ve dallara ayırıp kaza ve kader düsturları ile kısımlara böldü, ona suret verdi, ardından her varlık türünü ve tabakasını sanat ve inayet düsturu ile tanzim etti. Sonra her şeyi, her bir alemi ona layık bir tarzda, mesela göğü yıldızlarla, yeryüzünü çiçeklerle süslediği gibi süsledi. Ardından o külli kanunların, umumi düsturların meydanında isimlerini tecelli ettirip Alemi aydınlattı. Sonra bu külli kanunların ağırlığından feryat edenlerin imdadına hususi bir surette Rahman ve Rahim isimlerini yetiştirdi. Demek ki o külli ve umumi düsturlar içinde hususi ihsanları, hususi yardımları, hususi cilveleri var ki her şey her vakit, her ihtiyacı için ondan yardım ister, ona bakabilir. Sonra o zat her menzilden, her tabakadan, her alemden, her topluluktan, her fertten, her şeyden kendisini gösterecek, yani varlığını ve birliğini bildirecek pencereler açtı, her kalbin içine bir telefon bıraktı. Şimdi elbette haddimizi aşıp şu sayısız pencerelerden bahsetmeye girişmeyeceğiz. Onları Cenab-ı Hakk'ın her şeyi kuşatan ilmine ve havale ederek yalnız Kur'an ayetlerinin parıltıları olan otuz üçüncü sözün otuz üçüncü mektubundan namazdan sonraki tesbihatın otuz üç mübarek adedine denk gelmesi için otuz üç pencereye kısaca özetle işarette bulunup izahını başka sözlere bırakıyoruz. Birinci pencere. Apaçık bir şekilde görüyoruz ki her şeyin, bilhassa canlıların çok çeşitli ihtiyaç ve arzuları vardır. O arzuları, o ihtiyaçları ummadıkları, bilmedikleri ve ellerinin yetişmediği yerden uygun bir vakitte karşılanıyor, imdada yetiştiriliyor. Halbuki o hassiz arzuların en küçüğüne bile o muhtaçların gücü yetmez, elleri ulaşmaz. Mesela kendine bak, görünen ve görünmeyen duyu ve duygularının ihtiyaç duyduğu şeyler gibi elinin yetişmediği ne kadar çok şeye muhtaçsın, bütün canlıları kendine kıyasla. İşte bütün bunlar birer birer Cenab-ı Hakk'ın varlığının vücubiyetine, şahitlik ve birliğine işaret eder. Hem güneşin ışığı güneşi gösterdiği gibi bu hal ve keyfiyet bütünüyle gayb perdesi arkasında bir vacibül vücudu, bir vahid-i ehadi, kerim, rahim, mürebbi yani besleyip büyüten, terbiye eden, müdebbir yani hikmetle idare eden, çekip çeviren ünvanları içinde akla gösterir. Şimdi ey cahil inkarcı, gafil günahkar, bu hikmetli her şeyin görerek tam bir şefkat ve merhametle yapıldığı işleri neyle izah edebilirsin? Sağır tabiatla mı, kör kuvvetle mi, sersem tesadüfle mi, aciz ve cansız sebeplerle mi? İkinci pencere. Her şey varlığında ve şahsi suretinde sonsuz ihtimaller içinde kararsız, şaşkın ve şekilsiz bir haldeyken ona birdenbire gayet muntazam, hikmetli öyle bir şahsi yön veriliyor ki, mesela her insanın yüzünde hem cinslerinin her birine karşı ayırt edici farklılıklar bulunur. O küçük yüz iç ve dış duygularıyla tam bir hikmetle donatılır. İşte bu o yüzün gayet parlak bir ehadiyet mührü olduğunu ispat eder. Her bir sima yüzlerce yönden bir sani hakimin varlığına şahitlik ve birliğine işaret ettiği gibi bütün yüzlerde birden görünen mühür her şeyin halikına mahsus olduğunu akıl gözüne gösterir. Ey inkarcı! Hiçbir şekilde taklidi mümkün olmayan yüzlerdeki şu tek tek damgaları ve bütününün gösterdiği parlak samediyet mührünü hangi tezgaha havale edebilirsin? Üçüncü pencere. Yeryüzünde dört yüz bin farklı topluluktan oluşan bütün hayvan ve bitki türlerinin ordusu apaçık görüldüğü gibi ayrı ayrı erzakları, suretleri, silahları, elbiseleri, talimat ve terhisleriyle Tam bir ölçü ve düzen içinde hiçbir şey unutulmadan, şaşırılmadan idare ve terbiye edilir. Bu öyle bir mühürdür ki o vahid ve ahad zatın güneş gibi parlak bir mührü olduğu şüphe kabul etmez. Sınırsız bir kudret, kuşatıcı bir ilim ve sonsuz bir hikmet sahibinden başka kimin haddine ki şu son derece harika idareye karışsın? Çünkü birbiri içine girmiş, karmaşık olan türlerin, milletlerin hepsini birden idare ve terbiye edemeyen, onlardan birine bile karışsa elbette karıştıracaktır. Halbuki ferci'il besere hel tera min futur ayetinin sırrıyla kainat hiçbir karışıklık alameti yoktur. Demek ki hiçbir parmak karışamıyor. Çevir de bak gözünü, görebilir misin bir kusur? Mülk suresinin üçüncü ayeti. Dördüncü pencere, kabiliyetlerinin diliyle bütün tohumlar, fıtri ihtiyaç diliyle bütün hayvanlar ve çaresizlik diliyle bütün çaresizler tarafından edilen duaların makbul oluşudur. İşte bu sonsuz duaların her birinin açıkça görüldüğü üzere kabulü ve cevaplanması onun vücubiyetine ve birliğine şahitlik ve işaret ettiği gibi hepsi birden büyük bir ölçekte apaçık bir şekilde sonsuz merhamet ve kerem sahibi bütün dualara cevap veren bir Halik'in varlığını gösterir, ona baktırır. Beşinci pencere. Görüyoruz ki eşya bilhassa canlılar birdenbire olur gibi ani bir şekilde vücuda gelir. Bununla beraber aniden basit bir maddeden çıkan şeylerin gayet basit, şekilsiz ve sanatsız olması gerekir. Halbuki her şey çok maharet isteyen güzel bir sanatla, çok zamana muhtaç ihtimam gösterilen nakışlarla donatılmış olarak pek çok alet gerektiren hayret verici sanatlarla bezenmiş ve çok maddeye muhtaç bir surette yaratılıyor. İşte birdenbire olan bu harika sanatın ve güzel suretlerin her biri bir sani hakimin varlığının vücubiyetine şahitlik ve rububiyetinin birliğine işaret ettiği gibi hepsi birden gayet parlak bir tarzda sonsuz kudret ve hikmet sahibi bir vacibül vücudu gösterir. Şimdi ey sersem inkarcı, haydi bunu neyle izah edersin? Senin gibi sersem, aciz, cahil tabiatla mı veyahut sonsuz derecede hata ederek o mukaddes saniye tabiat ismini verip onun kudret mucizelerini isimlendirmek bahanesiyle her şeyi tabiata dayandırıp bin derece muhali birden mümkün kabul etmek mi istersin? Altıncı pencere. Bismillahirrahmanirrahim. İnne fî halkis semâvâti vel ardi ve ihtilâfil leyli ven nehâri vel fulkilleti tecri fil bahri bima yenfe'un nase ve ma enzelallahu mines semai min ma'in fe ahya bihil arda ba'de mevtiha ve besse fiha min kulli dabbe ve tesrifir riyahi ve's sahabil musakhkhari beynes semai vel ardı le ayatin li kavmin ya'qilun. Sadakallahul azim. Bakara suresinin yüz altmış dördüncü ayetinde Göklerin ve yerin yaratılışında, geceyle gündüzün sürelerinin değişmesinde, insanlara fayda sağlamak üzere denizlerde gemilerin süzülüşünde, Allah'ın gökten indirip kendisiyle ölmüş yeri canlandırdığı yağmurda ve yeryüzünde hayat verip yaydığı canlılarda, rüzgarların yönlerini değiştirip durmasında, gökle yer arasında emre hazır bulutların duruşunda, elbette aklını çalıştıran kimseler için Allah'ın varlığına ve birliğine nice deliller vardır. Şu ayet Cenab-ı Hakk'ın varlığının vücubiyetini ve birliğini gösterdiği gibi bir ismi azama da işaret eden gayet büyük bir penceredir. Ayetin özünün özü şudur. Kainatın yüksek ve aşağı tabakalarındaki bütün alemler ayrı ayrı dillerle bir tek neticeyi, yani bir tek sani hakimin rububiyetini gösteriyor şöyle ki. Nasıl göklerde hatta astronominin de itirafıyla gayet büyük neticeler için gayet muntazam hareketler bir Kadir-i Zülcelal'in varlığına, birliğine ve kusursuz rububiyetini işaret eder. Aynen öyle de yeryüzünde apaçık görüldüğü üzere hatta coğrafyanın da şahitliği ve kabulüyle gayet büyük faydalar için mevsimlerdeki gibi gayet muntazam değişimler dahi o Kadir-i Zülcelal'in vücubiyetini, birliğini ve mükemmel rububiyetini gösterir. Hem nasıl ki karada ve denizde rızıkları tam bir rahmetle verilen, tam bir hikmetle çeşitli şekiller giydirilen ve kusursuz bir rububiyet altında türlü türlü duygularla donatılan bütün hayvanlar tek tek yine o Kadir-i Zülcelal'in varlığına şahitlik ve birliğine işaret eder. Bununla beraber bütün bir cins olarak gayet geniş bir ölçekte onun uluhiyetinin büyüklüğünü ve rububiyetinin kemalini gösterirler. Aynen öyle de bağlardaki muntazam bitkiler, onların zinetli çiçekleri, çiçeklerin gösterdiği ölçülü meyveler ve meyvelerdeki süslü nakışlar birer birer yine o sani hakimin varlığına, şahitlik ve birliğine işaret eder. Hem külliyetleriyle gayet şaşalı bir surette onun rahmetinin güzelliğini ve rububiyetinin kusursuzluğunu gösterirler. Hem nasıl ki mühim hikmetler, gayeler, lüzumlu faydalar ve neticeler için vazifelendirilen ve gökyüzündeki bulutlardan gönderilen damlalar, sayıları adedince yine o sani hakimin vücubunu, birliğini ve rububiyetinin kemalini gösterir. Aynen öyle de. Yeryüzündeki bütün dağların ve onların içindeki madenlerin ayrı ayrı hususiyetleriyle ayrı ayrı faydalar için hazırlanması ve depolanması daha kadar sağlam bir delille yine o sani hakimin vücubunu, birliğini ve rububiyetinin kemalini gösterir. Hem nasıl ova ve dağlardaki küçük küçük tepelerin türlü türlü muntazam çiçekler süslenmesiyle her biri bir sani hakimin vücubuna, şahitlik ve birliğine işaret etmekle beraber onların hepsi birden o zatın saltanatının haşmetini ve rububiyetinin mükemmelliğini gösterir. Aynen öyle de. Bütün ot ve ağaçlardaki yaprakların türlü türlü muntazam şekilleri, ayrı ayrı halleri ve cezbeli ölçülü hareketleri, yapraklar sayısınca yine o sani hakimin varlığının vücubiyetini, birliğini ve rububiyetinin kusursuzluğunu gösterir. Hem nasıl ki gelişip büyüyen bütün cisimler, büyüme zamanında düzenli hareketleri, türlü türlü uzuvlarla donatılmaları ve çeşit çeşit meyveye şuurlu bir şekilde yönelmeleriyle tek tek yine o sani hakimin varlığının vücubiyetine şahitlik ve birliğine işaret eder. Ve nasıl ki onların hepsi birden gayet büyük bir ölçekte onun kudretinin enginliğini, hikmetinin kuşatıcılığını, sanatının güzelliğini ve rububiyetinin kemalini gösterir. Aynen öyle de bütün hayvanların bedenlerine nefisleri ve ruhları tam bir hikmetle yerleştirmek, onları türlü türlü donatmak, tam bir intizamla silahlandırmak, türlü türlü hizmetlere noksansız bir hikmetle göndermek, hayvanlar adedince belki onların uzuvları sayısınca yine o sani hakimin varlığının vücubiyetine ve birliğine şahitlik ettiği gibi hepsi birden gayet parlak bir surette onun rahmetinin güzelliğini ve rububiyetinin kemalini gösterir. Hem nasıl ki bütün kalplere insan ise her çeşit ilim ve hakikati bildiren, hayvan ise her türlü ihtiyacını karşılamayı öğreten, gayb aleminden gelen bütün ilhamlar bir Rabbi Rahim'in varlığını hissettirir ve rububiyetine işaret eder. Aynen öyle de. Kainat bostanındaki manevi çiçekleri toplayan gözlerin feri gibi iç ve dış bütün duyuların ayrı ayrı alemlere birer anahtar olması, yine o sani hakimin, Fatır-ı alimin, Halik-i Rahim'in, Rezzak-ı Kerim'in varlığının vücubiyetini, birliğini, her varlıkta ayrı ayrı görülen birlik tecellisini ve rububiyetinin kemalini güneş gibi gösterir. İşte yukarıda geçen şu on iki ayrı pencereden on iki yöne, on iki renkli bir hakikat ışığı ile Cenab-ı Hakk'ın ehadiyetini, birliğini ve rububiyetinin kusursuzluğunu gösteren büyük bir pencere açılıyor. İşte ey bedbaht inkarcı, şu yeryüzü dairesi kadar, belki onun senelik yörüngesi kadar geniş olan şu pencereyi neyle kapatabilirsin? Ve güneş gibi parlak olan şu nur madenini nasıl söndürebilir, hangi gaflet perdesinde saklayabilirsin? Yedinci pencere. Şu kainatın yüzüne serpilen sanatlı varlıkların kusursuz intizamı, tam bir ölçü içinde olmaları, mükemmel nakışları, yaratılışlarının kolaylığı, birbirlerine benzemeleri ve bir tek yaratılış üzere görünmeleri, nasıl ki bir sani hakimin varlığının vücubiyetini, kudretinin kemalini ve birliğini gayet geniş bir ölçekte gösterir. Aynen öyle de cansız ve basit unsurlardan hassiz, ayrı ayrı ve muntazam maddelerin yaratılması, o bileşik maddeler sayısınca yine o sani hakimin varlığının vücubiyetine şahitlik ve birliğine işaret eder.
Bununla beraber hepsi bir bütün olarak gayet parlak bir tarzda onun kusursuz kudretini ve birliğini gösterir. Varlıkların terkibi ve ayrışması sırasındaki yenilenmede son derece karışıklık içinde nihayetsiz bir farklı kılma ile her şeyi birbirinden ayırmak, mesela topraktaki tohumlar ve kökler birbirine çok karışmış olduğu halde hiç şaşırmadan sümbüllenmelerini ve cisimlerini ayırt etmek, ağaçlara giren karışık maddeleri yaprak, çiçek ve meyvelere dağıtmak ve beden hücrelerine karışık bir surette giren gıda maddelerini tam bir hikmet ve dengeyle seçmek, yine o hakimi mutlakın, alimi mutlakın, kadiri mutlakın varlığının vücubuna, kudretinin kemaline ve birliğine işaret eder. Hem zerreler alemini sonsuz ve geniş bir tarla hükmüne getirip her dakika kusursuz bir hikmetle ekip biçerek yeni yeni kainatların mahsullerini ondan almak ve o cansız, aciz, cahil zerrelere gayet şuurlu, hikmetli ve kudretli bir şekilde sayısız muntazam vazifeleri gördürmek, yine o Kadir-i Zülcelal'in, Sani-i Zülkemal'in varlığının vücubiyetini, kudretinin kemalini, birliğini ve rububiyetinin mükemmelliğini, büyüklüğünü gösterir. İşte bu dört yol ile marifetullah'a büyük bir pencere açılır ve sani hakimi büyük bir ölçekte akla gösterir. Şimdi ey bedbaht gafil, şu halde onu görmek ve tanımak istemezsen aklını çıkar at, hayvan ol kurtul. Sekizinci pencere. İnsanlığın nurlu ruh sahipleri olan bütün peygamberlerin aleyhisselam açık ve şahit olunmuş mucizelerine, bütün nurlanmış kalp sahiplerinin kutupları olan evliyanın keşf ve kerametlerine ve aydınlanmış akıl erbabı asfiyanın tahkiklerine dayanarak bir tek vahid ve ehadın, vacibül vücudun, Halık-ı külli şeyin varlığının vücubuna, birliğine ve rububiyetinin kusursuzluğuna şahitlikleri pek büyük ve nurani bir penceredir. Her vakit o rububiyet makamını göstermektedir. Ey çaresiz inkarcı, kime güveniyorsun da bunları dinlemiyorsun? Veyahut gündüz vakti gözünü kapamakla gece mi oldu zannediyorsun? Dokuzuncu pencere. Kainattaki bütün varlıkların ibadetleri açıkça bir mabudu mutlakı gösteriyor. Ruhlar alemine ve mana alemine giden, ruhanilerle ve meleklerle görüşen zatların şahitliğiyle sabit olan bütün ruhanilerin ve meleklerin tam bir teslimiyet içinde kullukları apaçık görülen, bütün canlıların tam bir intizamla kulluk vazifelerini yapmaları ve toprak, hava, su gibi bütün cansız unsurların Tam bir itaatle kulluğa yakışır hizmetleri, hakkıyla ibadete layık bir mabudun varlığının vücubiyetini ve birliğini gösterir. Hem her bir cemaati icma ve yanlışlığına ihtimal bulunmayacak, kesinlikle ittifak edilen haberlerin kuvvetini taşıyan bütün ariflerin hakikatli marifetleri, şükredenlerin meyve veren şükürleri, zikredenlerin feyizli zikirleri, hamd edenlerin nimetleri artıran hamdleri, tevhid ehlinin delile dayanan imanları ve tasvirleri, bütün aşıkların hakiki muhabbetleri ve aşkları, müritlerin sadık irade ve rağbetleri ve tövbe ile hakka yönelenlerin ciddi talep ve inabeleri, yine maruf, mezkür, meşkur, mahmud, vahid, mahbub, mergub, maksud olan o ezeli mabudun varlığının vücubuna, kusursuz rububiyetine ve birliğine işaret eder. Hem kamil insanların bütün makbul ibadetleri ve o makbul ibadetler neticesinde ortaya çıkan feyizleri, münacatları, şahit oldukları şeyler ve keşifler yine o varlığı son bulmayan, mevcudun, baki mabudun varlığının vücubiyetine, birliğine ve rububiyetinin mükemmelliğine işaret eder. İşte şu üç yönden ışık veren büyük bir pencere onun bir olduğu hakikatini açılır. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.